Güzel canlar, <clears throat> hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Bugünkü muhabbetin konusu, bu önceki konularımızla bağlantılı olan bir konu güzel canlar. Konunun başlığı şu: egoist, bencil olan insanlarla bağ kurulabilir mi? Veya da egoist olanlarla güzel canlar sevgiye gelinebilir mi? Bu nokta itibariyle iki tane alan belirliyoruz. Birisi haksal sosyal çevre. Yani kalp noktası uyanmış, sevgiye gelme noktasında gayret ve çaba içerisinde olanların oluşturduğu topluluk. Bir tanesi de güzel canlar halksal sosyal çevre, her türlü insanın olduğu ama sevgiden bahsedip sevginin zerresini yaşamayan insanların oluşturduğu topluluk. Halksal sosyal çevre, nefs-i emmarenin işlediği yer. Haksal sosyal çevre ise nefs-i emmarenin alma arzusundan kurtulup gerçek sevgiye gelme noktası. Peki egoist olan, bencil olan bir kişi sevgiye gelebilir mi? Haksal irşatta olan canlar bu gibi canlara nasıl bir yaklaşımda bulunmalı? <clears throat> Öncelikle şunu net bir şekilde çizelim güzel canlar. Egoist, bencil, kibirli, nefs emmarenin kötü alma arzusunda olan kişi veya kişiler asla sevgiye gelmez. Egoist olanların istediğini, beğendiğini yaptığınız takdirde sizi severler. Nefs-i emmarenin alma arzusunda olanları isteklerine cevap verdiğiniz sürece, onları mutlu ettiğiniz sürece, onların arzularını yerine getirdiğiniz sürece sizden iyisi yok. Ama bu koşuldan uzaklaşmaya başladığınız andan itibaren sizden kötüsü yok. Anında çekiştirmeye başlarlar. Anından laflar üretme noktasına girerler güzel canlar. Bu yüzdendir ki egoist olan bir kişinin sevgiye gelmesinin, kalp ile bağ kurmasının mümkünatı yok. Ne demek sevgisizlik? Ben nefs-i emmarenin alanında kalmak istiyorum. Peki biz kalp noktamızı uyandırdık.
Haksal sosyal çevreye geldik. Haksal sosyal çevrede birbirimizin içinde bir sevgi meydanı, kalp noktasının oluşması, bağ kurma noktası içerisinde bir çalışma içerisindeyiz. İşte talip burada gerçekten gerçek sevgiye gelmeye başladığı zaman, gerçek sevgi demek hak noktasına gelmek demek güzel canlar. Haksal alana gelmeye başladıktan sonra gerçek sevgiyi tadacak, gerçek sevgiyi bulacak. Dışarıda olan adamların sevgisi gerçek sevgi değil. Peki bizim yaklaşımımız ne olacak bu noktada? Yunus Emre'nin şu sözünü hiç unutmayalım. Yaratılanı ne yüzden seviyoruz? Yaratandan ötürü. Gerçek sevgiye gelen sevgisiz kalplerin sevgiyle dolma noktasında bir gayreti var. Ama bu gayret her zaman sonuç verir mi? Her zaman sonuç vermeyecek. Bencil, kibirli, benlik içerisinde olanlar nefs emmarenin sevgisiyle sarhoş olduklarından dolayı gerçek sevgiye gelemez. Nasıl ki bir adam çok içki içtikten sonra kendisinde değil ise gerçek sevgiye gelmeyenler sevgi içinde olduğunu zannedip ama asla o noktaya gelemezler. Kalp noktamız çalışmaya başladı. Bunun anlamı şu: ben sevgiye ve sevgimle sevgiliye gelmek istiyorum. Sevgisiyle sevgiye, sevgiliye ulaşıp Habibullah noktasına gelenler gerçek sevginin ta kendisi olurlar. Sonra ne olur biliyor musunuz? Dışarıda olan halkı uyarma gayretine girişirler. Mustafa gerçek sevgiye geldiği için Habibullah. Habibullah olduğu için de güzel canlar dışarıda Allah'tan habersiz olana sevgi aşılayıp Allah noktasına getirme noktasında vahyiye başlıyor. Vahyin diğer anlamı şu: sizi sevgiye, sizi aşka, sizi muhabbete davet ediyorum demek. Veliler bunu neyle yapıyorlar? İlhamla yapıyorlar. Yalnız haksal sosyal çevre içerisinde edinimini tamamlayıp ilhama gark olan, ilhama ulaşanlar kendisinde var olan bu güzelliği dışarıya yansıtma noktasında bir çalışma ve gayrete girecekler. Girdiğiniz andan itibaren belli bir süreden sonra kıskançlıkla karşı karşıya kalacaksınız. Çekememezlikle karşı karşıya kalacaksınız. Kötü koşulların sizinle karşı karşıya geldiğini göreceksiniz. Ama bunların hiçbiri sizde yılgınlığa asla neden olmamalı. Bakın şunu söyleyeyim. 1. Aile içerisinde başlar. 2. Akraba içerisinde başlar. 3. Var olan sosyal çevrenizin içinde başlar. Bu başladığı an ilk aklınıza gelmesi gereken, ben irademle nefs-i emmaremi terbiye ettim ama dışarıdakinin nefs-i emmaresi terbiye olmadığından dolayı her şekilde gelecek. Ben de ona Cenab-ı Hakk'ın bana bahşettikleriyle karşılık vereceğim. Ama yerli yerine. Bu nokta itibariyle güzel canlar, Hazreti İbrahim ile Nemrut arasındaki mücadeleye bakın. Hazreti Musa ile Firavun arasındaki mücadeleye bakın. Hazreti Muhammed ile Ebu Cehil arasındakine bakın. Hazreti Ali ile Muaviye arasındakine bakın. Hazreti Hüseyin ile Yezid arasındaki mücadeleye bakın. Pir Sultan'la Hınzır Paşa'nın arasındaki mücadeleye bakın. Şimdi bu derste aslında talibin alması gereken şey şu. Ben haksal sosyal çevredeyim. Bir, yoldaşlarımla, yol kardeşlerimle sevgiyi inşa edeceğim. Güzel canlar, burada hak sevgisini inşa etmeyen adamın başka bir yerde hak sevgisini inşa etmesinin mümkünatı yok. Burada hak sevgisini inşa edip gerçek sevgiye gelen hakkın koşuluna geldiği için Cenab-ı Hakk'ın her varlığa bulunduğu istidat gereği nasıl yaklaşıyorsa o yaklaşma bilincine ulaşacak. İşte bunu bilmek bizim için son derece önemli. Her koşulla karşı karşıyayız. Bir, kendi koşulumla karşı karşıyayım. Neden? Kalp noktam uyandı ama beni Cenab-ı Hakk'ın yakınlığından mahrum etmek isteyen nefsim, şeytanım, iblisim ilk önce benimle oynayacak. Sonra evliysem eşim ve çocuklarımla, değilsem anne ve babamla, komşuyla, çalıştığım yerle.
Ne yaparsanız yapın. Bir de anlatmaya geldiğiniz zaman, beyana geldiğiniz zaman, tebliğe geldiğiniz zaman, insanlara bu güzellikleri anlatmaya başladığınız an karşınızda hemen Yezidiniz oluşacak, haberiniz olsun. Sizi kıskanan, çekiştiren, geçmişinizle uğraşan, sizinle uğraşan kesinlikle çıkacaktır. Kendini alim mi sanıyor? Kendini bir şey mi sanıyor? Kamil mi oldu? Sanki bütün sırlar ona agah olmuş, o beyan ediyor. Bu koşulların hepsiyle karşılaşacağız güzel canlar. Maneviyat, haksal irşat içinde sevmeyi bilenlerle inşa edilir. Bakın güzel canlar. Haksal irşat içine de çok insan gelip gidebilir. Sevmeyi bilenler, sevenler kesinlikle kalacak ve Cenab-ı Hakk'ın nuruyla aydınlatacaklar. Çünkü onlarda tecelli olacak olan ilahi aşkın kendisidir. Dışarıdaki adam gerçek sevgiyi bilmiş olsaydı haksal irşatta olurdu. Dışarıdaki adam sevmek istemiyor ki. Sevme koşuluna gelmek istemiyor ki. O onu tatmin edecek, mutlu edecek şeyleri sevmek istiyor. Yani nefs-i emmarenin sevdiği şeyleri severek yaşamını devam ettirecek. Biz Cenab-ı Hakk'ın sevdiği şeyleri severek yaşamımızı devam ettirmek için buradayız güzel canlar. Koşulumuzu değiştiriyoruz. Gerçek sevgiye gelmek demek Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelmek demek. Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelmeyen bir adamın ben seviyorum demesi dildedir. Ne zamanki koşula geldi artık kalptedir. Kalbin sesi diline, dilinin sesi de dışarıdaki adamın kulağına ulaşacaktır. Eğer ki o kulaktan giren ses adamın gönlündeki bam teline çarparsa bilin ki sizin koşulunuza gelecek. Çarpmasa sadece dinleyecek ve geçip gidecek. Şimdi bunları niye anlatıyoruz? Yaşam içerisinde hepimizin karşılaşacağımız koşullar olduğu için. Dışarıdaki adamı gerçek sevgiye ancak onun kalp noktası uyandığı zaman getirebilirsiniz. Yoksa getiremezsiniz. Bakın Hazreti Peygamber kendi Kur'an'ını okumuş, eklenecek, çıkarılacak hiçbir şeyi bırakmama noktasına gelmesine karşın bir, önce kendi akrabaları karşı çıktı.
İki, kendi toplumu karşı çıktı. Üç, dikkat edin, ilahi kitaba sahip olan bir toplum karşı çıktı. Yahudiler karşı çıktı. Önce gelecek olanın o olduğunu söyleyip ama ondan sonra yüz çevirdiler. Sevgiye gelen ancak sevebilir. Gerçek sevgiye gelmeyenin sevgisi doğru değil. O sadece ya mecazidedir ya da o ego dediğimiz noktadadır. Sevgiye gelenler kainatı sever, sevgiye gelmeyenler sadece kendi ve nefs emmarelerini sevebilirler. Yaratılışın gayesi sevgiye gelmek güzel canlar. Sevgiye gelen yaratılışın amacını, yaratılışın gayesini kesinlikle anlayacaktır. Dikkat ederseniz gerçek sevgiye gelenler ne dünya ne de cennetin arzularını asla istemezler. Gerçek sevgiye gelenler sadece cemalullah'ı, yani cemal ve didarı isterler güzel canlar. Bizim gelmemiz gereken koşul bu. Seven sevgiliye tam itaat eder. Herkes Allah'ı sevmiş olsaydı ve itaat etmiş olsaydı dışarıda bu kadar kavga, gürültü olabilir miydi? O zaman yalan çok büyük. Ben seviyorum Allah'ı. Bakın sorun herkese, seviyorum. Ama insan birbirini sevmedikçe asla hakkın koşuluna gelemeyecek güzel canlar. Onun için halksal sosyal çevre gerçek sevgide değil, nefs-i emmarenin sevgisinde. Haksal sosyal çevreye gelen de gerçek sevgi inşa etme noktasında gelmekte. İki koşulu bilirsek hangisine nasıl yaklaşacağımızı da bilmiş oluruz güzel canlar.